Merhaba arkadaşlar, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bugünkü koronavirüs tablosunu açıkladı. Biz de şimdi ayrıntılara bakacağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Bugünkü tabloya baktığımızda toplamda üç yüz elli altı bin yüz altı kişiye test yapıldı. on sekiz bin dokuz yüz on kişiye ise vaka tanısı yani pozitiflik tanısı kondu. yüz otuz üç kişiden ise bugün itibariyle üzen haber geldi. Üzen haber sayısında güzel bir düşüş yaşandı ancak şunu belirtelim ki bir gün düştü diye sevinmememiz gerekiyor çünkü birkaç gün sonra veya bir hafta sonra yeniden ciddi artışlar bu konuda yaşanabilir. yirmi bin üç yüz elli bir kişi ise bugün itibariyle iyileşti. Bakan Koca yaptığı açıklamada doğru salgını gündemden çıkarmalıyız. Bunun mümkün olduğunu kuşku yok. Üzen haber sayısı ve vaka sayılarında son haftalarda kontrollü seyir devam ederken toplumun genel eğilimi ve salgın psikolojisinden uzaklaşma yönünde. Ama hatırlatma dozlarını yaptırmazsak yorucu gündeme dönebiliriz dedi. Yani Bakan Koca uyardı. Eski günlere dönebiliriz, eski günlerdeki gibi olabiliriz dedi. Bu da çok kritik bir açıklama. Dünkü tabloya baktığımızda üç yüz elli bir bin iki yüz elli üç kişiye test yapıldı. Bugün üç yüz elli altı bin kişiye test yapıldı. dört bin kadar fark var. E, vaka sayısına çok yüksek etki etmesi de az da olsa etki edecektir. Dün on sekiz bin sekiz yüz vaka varken bugün on sekiz bin dokuz yüz on vaka var. Dün yüz yetmiş altı kişiden üzen haber gelirken bugün yüz otuz üç kişiden üzen haber geldi. Ve dün yirmi dört bin beş yüz kişileşirken bugün yirmi bin dört yüz kişileşti. Son durum, son tablo bu şekilde. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.